Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte oyun adını bilmiyorum, o yüzden demeyeceğim. Ee, bakarım aşağı yazarım. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. İsterseniz videoya başlayalım ama ilk önce bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın mutlaka. Tamam mı? Ve savaşa diyoruz. Savaşa. Evet, savaşa diyoruz ve başlıyor. Bu arada oyun Rusça. Benden demesi. Oyun Rusça değil, zaten konuşunca Rusça konuşuyor. Yani dibime öyle geliyor çünkü arkadaşlar. Arkadaşlar bunu oha, ta nerede başlatacak arkadaşlar? Bunu düşebilecek miyiz arkadaşlar? Başlayalım. Başlayalım. Ana. Arkadaşlar. Evet. Çık. Eğil, eğil, eğil. Erdoğan. Kavurma. Koş. Ama başka demeliydi. Aa, bunu alalım, bunu alalım. Bunu neyle alalım? Ana biri vuracak, biri vuracak, biri vuracak. Ha, oyun Rusça demiştim. Konuştu. Gittiler. Benden demesin. Kardeş bir çekilir misin? Ben öldüreceğim. Kafası kırıldı. Bak. Ha, bu. Burası yıkılırsa silahını al. Alalım. Silah. Neden burada başlıyorsun? Ama buraya nasıl çıkıyor? Ay, selamun aleyküm. Selamun aleyküm, selamun aleyküm. Bomba fırlat ya. Bomba fırlat. Bomba. Oraya bomba fırlat. Eminim ölmüştür ya. Koşalım arkadaşlar. Ana öldüm. Kardeşler ben alacağım. Bunu almıştım. Oha, bomba bomba. Güzel güzel güzel. Güzel güzel, gel buraya. Buraya buradan gidelim, devam edelim. Devam edelim. Evet, şurada kötü bir oyun.
Patarko. Patarko da yani ne dedi onu anlamadım. Ne vuruyor? Gel buraya. Gel buraya. Aa, Doberman'dan toplamış. Doberman. Sen kafana vurayım. Kafasına vurdu. Arkadaşlar. Bak beni öldürecekler. Kaç defa dedim beni öldürmeyin. Ama ben sizi oraya öldürmeye geleceğim. Böyle durun bir dakika. Orada geçince.
Вон они! Огонь на поражение!
Arkadaşlar oyun biliyorsun. Ama ne oldu ya? Kim vuruyor? Ha koş lan, bomba atma. Koşma oğlum. Misafirler gelin sizi öldüreyim. Lan gelin gel lan buraya alın. Buraya lan. Al sana. Al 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 al. Ana öldüm. Lan kaf- Ama yaklaşınca bir tane ses vuruyor. Koş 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 koş. Sanki arkaya gidiyormuş gibi. Evet gerçekten arkaya gidiyormuş gibi. Evet orada canı az olan bir siyah Doberman var. Doberman'ı öldürelim.
Нас заметили!
Öl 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 öl. Öl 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 öl. Onun tabancasını aldım. Evet. Bu bana kim sıkıyor ya? Ha, arkadaki. Senin kafana vurayım senin kafana. Kime vuruyorsun lan? Bu nasıl patlatılıyor?
Используй аптечку.
Hı? Al. Güzel. Bak, bak sen, bak sen, bak sen. Bir sürü Doberman var. Ana öldüm. Ya şu anda can niye bilemiyorum. Oha, garip garip tabancalar var arkadaşlar. Bu tabanca nasıl öldürüyor bakalım. Bu da var aslında. Kafasına kafasına vuracağım. Koş. Burada koşuyor arkadaşlar. Ana oyun bitti. Zafer. Kesin ben oyuncu olarım. Oyuncu ben. İyi oyuncu ben. İyi oyuncu ben. İyi oyuncu ben. Takımın kazandı. İşte be, işte be, işte be, işte be. Ana.
Arkadaşlar. Ama ne oldu ya? Ha, sık. Bir daha da oynayalım, videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bu arada grafikleri çok güzel bir oyun. Kürekle kafasına vurmak neden varmış arkadaşlar? Savaşa. Hı? Arkadaşlar başlasa burayı. Arkadaşlar evet başladı. Evet bu geri zekalı beni öldürmesin.
Огонь на поражение!
Prajeniye. Oha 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 burada ne oynuyor? Oha enteresan şeyler var. Buna nasıl dokunuyor? Bu dokunuyor mu? Arkadaşlar. Gel. Arkana bak. Beni bir de görmedi. Gel gel bile. Gel bile oraya neden gittin? Gel bile bile bile. Kafasına kürekle vurdu. Ana o kimdi? O kimdi? Sen kimi öldürüyorsun he? Sen kimi öldürüyorsun? Oha bomba atınca resmen ana bomba. Bomba al al, al. Bu güzel bomba. Yakışıklı bomba. Yakışıklı bomba. Yakışıklı bomba. Bir de mermi değiştiriyordu. Bir dikkat etsene kardeş. Ana ay, ana. Bak bunun kafasına vur. Neredesin? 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 Burada değil. Arkadaşlar burada değil. Arkadaşlar ama buradan çıkmak istiyorum ya. Tamam gidelim. Gidelim. Bu merdiven çıkıyor. Çık. Bu kimde onu anlamıyorum. Onu anlamıyorum. Bunun kafasına vursam da bu ölür. Lan git. Git sana. Şimdi sana sen de geberteceğim seni ben. Geberttim. Geberttim. Burada düşman olsa yine gebertirim. Arkadaşlar bu nasıl bir oyun? Belaya atır. Biri mi vurdu? Ha manyak. Anam anam.
Can. Can, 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 can. Yine can. Ha git. Can, can. Can lazım. Can, can yine. Can, can. Ya canım anam. Ya vurmasana kardeş. Öl. Ana. Eleman ne yap? Ana. Oo. Ana. Oo, dokuz kahkika geçmiş. Burada başladım yine. Evet. Selam. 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 Ölsün. Ana. Ödüm patladı. Gel buraya. Bombayla öldüreceğim. Daha bomba patladı üstüne. Öl. O da öldü bak. Hem de bombayla. Ya benim başladığım yere neden? Ana. Heh. Zafer. Ben iyi oyuncu oldum. Git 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 git. Burada gitmek olmuyor. Bazen evet ve ben iyi oyuncuyum. Takımın kazandırıyor ve ben iyi oyuncu. Arkadaşlar çok güzel. Çok güzel. Ee, başka ne yapalım arkadaşlar? Tamam. Tamam. Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Umarım abone olup e, like atmayı unutmamışsınızdır. Bay bay. Hoşça kalın.